Necati Bey, yıpranmayan sarı saç mümkün mü?
Gerçekten kanayan yaramız olan bir soru. Yıpranmayan sarı saç mümkün mü? Aslında bunun birçok etken nedeni var. Kullanılan malzeme, işçilik, bunların hepsi etken. Ama tabii ki bir sarı saçı yaptıktan sonra eğer ki evde yıpratmadan kullanmayı soruyorsanız bu tamamen sizle alakalı. Lütfen bunu unutmayın. Çünkü sarı saç çok ciddi bakım ister. Bakarsanız bağ, bakmazsanız dağ olur. Buradan bir atasözüyle girmek istedim. Bunu da şöyle açmak istiyorum. Mutlaka kuaförden bizim tavsiye ettiğimiz bakımları almanız gerekli ve bizim salonumuza gelip profesyonel bakımları yapmanız gerekiyor. Onun sayesinde sarı saçı keyifli bir şekilde kullanmanız mümkün. Ama sarı saçı yıpratmadan nasıl daha kolay kullanırım diye soracak olursanız evde hiçbir şekilde yüksek ısı vermemeniz gerekli. Düzleştirici, maşa gibi işlemleri minimalize ederek haftada bir yapıyorsanız bunu 2 haftada bir yaparsanız daha sağlıklı bir şekilde kullanabilirsiniz. Tabii ki sarı saç çok ciddi profesyonellik isteyen bir işlemdir. Detaylı, hassas bir çalışma ister. Ben bu konuda çok iddialıyım. Sayfamda da sarışınlık servislerine göz atabilirsiniz. Eğer ki siz de sarışın olmak istiyorsanız mutlaka benden ön analiz yapıp bilgi alabilirsiniz. Sorularınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.